Arkadaşlar merhaba. Aracımız e, Tiguan, Volkswagen Tiguan bir nokta dört T S I motorlu aracımız, iki bin on iki model. Bizim bir yıl önce montajını yaptığımız bir araç. Şimdi yirmi bin kilometreyi tamamladı. yirmi bin kilometre bakımlarına geldi. Şimdi arkadaşlar aracın yakıt verilerini değerlendireceğiz. Bakalım Tiguan aracımız ne kadar yakmış, performansı nasıl olmuş. Şimdi bununla ilgili Sabri Bey size bilgiler verecek. Aracımızda kullanmış olduğumuz ürün bizim yaklaşık üç yıldan beri montajını yapmış olduğumuz Prins V S I iki direkt enjeksiyon otogaz kiti. Bu aracımız Jax kodlu Volkswagen Tiguan. Şimdi söz Sabri Bey'de, bize üzerindeki ürünü tanıtacak, ürünle ilgili detayları verecek. Bakalım bu yirmi bin kilometre boyunca ne olmuş?
Arkadaşlar merhaba. İsmim Sabri Candan. Candan Mühendislik L P G Otogaz Montaj Servisi'nde makine mühendisi olarak görev yapmaktayım. Aracımız Volkswagen Tiguan bir nokta dört T S I yüz yirmi iki beygir Jax dediğimiz motor kodlu aracımız. T S I motor teknolojisine sahip direkt enjeksiyonlu motorumuz. Kullandığımız ürünümüz Prins V S I iki direkt enjeksiyonlu kit. Aracımızın montajını yaklaşık bir yıl önce yaptık. Şu anda yirmi bin kilometre bakımına geldi. Ve değerli müşterimizle konuştuğumuzda, aracımız bu arada otuz beş plakalı bir araç. Devamlı olarak İzmir Çeşme'ye gidip gelmekte olan bir araç. Ve müşterimizden şu anda yakıt verilerini aldığımızda ortalama yüz liralık L P G ile beş yüz kilometre yol kat ettiğini söyledi bize. Yani bu ortalama yirmi kuruşa tekabül etmekte. Ve L P G ile giderkenki benzin sarfiyatı dikkate alınmayacak kadar son derece az bir seviyede. Yani dolayısıyla biz e, T S I'lerde, direkt enjeksiyon motorlarda Prins'te ısrar etmemizin yegane sebebi bu. Çünkü bu motorlarda, Prins V S I iki motorlarında e, emülatör dediğimiz bir parçamız var. Bu L P G ile giderkenki benzin sarfiyatını bizim için e, minimize eden bir parça, minimuma indiren bir parçadır. Üründen biraz bahsedecek olursak e, Prins V S I iki direkt enjeksiyonlu kit, e, bir nokta dört motor aracımız, elli iki C C e, Kane Japon enjektör kullanıldı bunda. Kane enjektör çok başarılı, hakikaten benzin enjektörüyle yarışacak bir enjektöre sahip. Ortalama bir milyon kilometre yol yapıyor bu enjektörler. Son derece kaliteli bir enjektör. Yine e, siyah regülatör, e, Prins'in V S I iki siyah turbo regülatör dediğimiz regülatör mevcut. E, filtresini şu anda yirmi bin bakım olduğu için değiştireceğiz. Ve emülatör dediğimiz parçası e, bizim L P G ile giderkenki benzin sarfiyatını minimize eden parçamız. Arkadaşlar sonuç olarak biz e, Volkswagen, Seat, Skoda grubundaki T S I motorlarda Prins ürününü ön plana çıkarıyoruz. Prins ürününü ısrarla tavsiye ediyoruz. Çünkü bu araçların e, yakıt tasarrufu hakikaten üst seviyede. Direkt enjeksiyon motorlar çok başarılı bir ürün. E, biz değerli müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diliyoruz. E, yirmi bin bakımını şu anda birazdan tamamlayacağız ve kendisini e, tekrar buradan İzmir'e yolcu edeceğiz. Ayaklarına sağlık. Herkese iyi günler diliyorum.